Ve daire yapacağız. Hazırsan Tonguç Eren Bey.
Hazırım hocam.
Evet, senle beraber yayınımız başladı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen Tonguç Eren benim hızlı bir şekilde zilimizi çalalım.
Hocam zilimizi çalalım ya.
Sonra, sonra hemen dersimize geçelim Tonguç. Hadi bakalım evladım. Evet, tünaydın Tonguç Eren Bey. Hoş geldin yayınımıza. Hoş, gel hoş geldin dersimize. Herkes yerlerine geçsin arkadaşlar.
Hocam sınıf çok kalabalık.
Evet, acaba nasıl? Meryem Alaylı, herkes yerlerine geçsin. Ee, tebrik ediyorum. Okulumuz açılacak inşallah bir Haziran'da, merak etmeyin. Yusuf Haktan Özdemir, ondan sonra e, Emrah Emrah, hoş geldiniz, herkes yerlerinize geçti. Şimdi mükemmel bir şekilde çemberin bölgelerini ve alanı yapacağız. Çember Tonguç'um, bak hemen şunu anlatıyorum. Bu çemberdir.
Hocam sürpriz var mı bugün?
Bu da alandır. Sürprizimiz var bugün. Bak pardon, bu çemberdir Tonguç Eren Bey'im. Bu da dairedir. Aradaki fark nedir hemen söyler misin bana?
Biri simit gibi, biri poğaça gibi.
Harika. Bir tanesi sadece bu çizgiden oluşuyor. Bir tanesi içi doludur. Yani içi dolu olana biz daire diyoruz Tonguç Eren benim. İçi boş olana Tonguç Eren benim e, çember diyoruz. Buraya kadar tamam mı evladım benim?
Tamamdır hocam.
Süper zekisin gerçekten. Olağanüstü bir beyne sahipsin. Bu arada e, Ruken Ertuğrul çok özür dileriz. üç dakika geçti gerçekten de birazcık. Yani.
Deniz Atıcı Brawl Stars dersi verecek misiniz demiş.
Evet, Brawl Stars dersimiz de çok yakında geliyor inşallah, hazırlıklarını yapıyoruz. Birazcık e, kupamızı arttırmaya çalışıyoruz. Bir de efsanelerimizi arttırmaya çalışıyoruz. Ondan sonra hemen size şov yapacağız. Evet, geldik. Bu arada arkadaşlar, e, bu arada arkadaşlar Öğün Matematik kitabından sayfa üç yüz iki üç yüz dört, Milli Eğitim Bakanlığı kitabından arkadaşlar sayfa iki yüz iki iki yüz üç arasını açıp takip edebilirler bizi. Bu arada bu hafta sonu ödüllü sınavımız var. Ödüllü online sınavımız var. Katılım tamamen ücretsiz. Tonguç Sınav nokta com'dan yapacağız ve kazanım değerlendirme sınavı yapacağız. Pazar günü kazanım değerlendirmesi K D S'miz olacak ve gerçekten çok önemli bir sınav. Kendi seviyenizi, kendi sıralamanızı K D S'de görebileceksiniz. Uzaktan eğitimde sıralamayı göstermiyoruz ama K D S'de kendi sıralamanızı gö- göreceksiniz. Uzaktan eğitimde de yaptığımız konuları tekrar edeceğiz Tonguç Eren Bey'im. Dolayısıyla lütfen cumartesi ve pazar hemen tonguç sınav nokta com'a girip kaydını yaptır ve cumartesi pazarı bekle ve ödülümüzde on tane kırtasiyesi ilk ona veriyoruz arkadaşlar. Bu arada bu dersimizde WhatsApp'ta mutlaka paylaşmayı unutma Tonguç'um. Burada böyle bir tane ok işareti var böyle yamuk yumuk. Ona tıklarsan süper olur Tonguç'um. Geldik şimdi çember dediğimiz şey şu, aslında şu çizgidir Tonguç'um. Bak çember, bak üzerinden geçiyorum. Çember çizgidir. Buraya kadar tamam mı Tonguç Eren Bey?
Evet hocam.
Şu çizgi, yani üzerinden geçtiğim mavi çizgi güzel, ne kadar güzeldi bak mahvettim görüyor musun? Çemberin kendisidir Tonguç Eren Bey'im. Bir de Tonguç Eren Bey'im çemberin içinde olan iç bölgesi vardır. Yani burası, burası içi. E burası da dışıdır değil mi Tonguç Eren Bey?
Evet hocam.
Ne kadar basit değil mi Allah'ını seversen. Yani ben böyle bir çember çiziyorum. Sen çemberin içinde misin? Buradasın o zaman. Çemberin dışında mısın? O zaman burada bir yerdesin. Çemberin üzerinde misin? O zaman şu elimdeki gibi.
Aa.
Bu kadar basit, çok basit. Bir çemberin kendisiyle iç bölgesine oluşan şekli de biz daire diyoruz. Yani eğer ben bu çemberin içi de var dersem daire oluyor. Şimdi O zaman mesela apartman dairesi bak. Geçen de yaptığın espri vardı, tebrik ediyorum seni. Bak Tonguç Hanım, çem, çember budur, daire budur.
Aynen hocam ya. O kare şeklinde.
Bak bu içi boş değil mi?
Evet.
Ama bunun içi dolu bak, görüyor musun? Taramışız. Dolayısıyla içi dolu çembere biz daire diyoruz Tonguç'um. Bu kadar basit bir mantığı var. Buraya kadar anladıktan sonra şimdi çember mi daire mi? Hadi alışma yapalım. Hadi arkadaşlar herkes söylesin cevaplarını.
Oo.
Yüzük mesela çember mi daire mi? Madeni para çember mi daire mi? Tekerlek çember mi daire mi Tonguç'um? E, kurabiye çember mi daire mi? Bileklik, duvar saati. Ben sana şunu söyleyeyim. Bir kere e, kurabiye tam bir çember. Bakar mısın?
İçi boş.
Harika. Bileklik tam bir çember.
İçi boş.
E, yüzük tam bir çember. İçinde, içine parmağımızı sokuyoruz.
İçi boş.
E, tekerlek tam bir çember. İçinde e, bak lastik var, aralıklar var.
Aralıklar var.
Önemli değil. İçi boş ama. E, madeni para içi dolu olduğu için bir dairedir. E, duvar saati içi dolu olduğu için bir dairedir Tonguç Öğretmen. Mükemmel bir zekaya sahipsin. Gerçekten de herkes bildi bu arada. Tebrik ediyorum arkadaşları. Nilüfer Gümüş, Zeynep Sude, Hediye Kolak hoş geldi arkadaşlar diyoruz.
Herkes biliyor hocam.
Ve şimdi antrenman yapalım birazcık.
Yapalım.
İç bölgesindeki noktalar bak. Çemberin üzerindeki noktaları gösterir misin bana?
Ee,
C ve D. C ve D değil mi?
evet.
İç bölgesindeki noktaları gösterir misin bana?
Abo.
Abo. Gerçekten abo diyoruz. Süpersin.
Vıy.
Peki vay <laughs> hoş, tebrik ederim. Dış bölgesinde noktaları söyler misin bana?
E, G F
Ne?
G F E E.
G, F, E ve C. Aa, ben C olmaz. G, F. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten ne kadar keko bir konu. Ben bile işlemeye bile kıyamadım. Yani çok basit bir konu. Hemen geldik şimdi bu soruya.
Aynen hocam.
İşte basit basit dedin, başımıza dünyanın en zor, zor sorularından bir tanesi.
Bir anda direkt kazık soruyla başladım.
Ben bu soruyu görsem, senin yaşında olsam bayılırdım. Gerçekten bayılırdım. Çünkü gayet birazcık kazık bir soru. Yukarıda verilen çemberin P noktasına en yakın noktası A. Hmm. En uzak noktası B'dir demiş. Ha, bak bakar mısın? Aman Allah'ım, soruya gel ya. Soruya gel aman Allah'ım. Dolayısıyla hemen sana şimdi şunu göstermek istiyorum. Bak Tonguç'um, bir tane çember çiziyorum, tamam mı? Burada bir tane nokta çiziyorum. Burada bir tane nokta çizdim. Şimdi Tonguç Öğretmenim, bu noktanın bu çembere en yakın noktası neresi?
Burası.
Burası değil mi? Burası uzak olur. Bak burası bu kadar olur. Ama burası bu kadar uzak. Daha küçük, görüyor musun? Hatta cetvel getirebilir misin Tonguç Öğretmenim? Bana bir cetvel getirin arkadaşlar. Tebrik ederim seni. Bak. Bak burası en yakın noktası. Burası daha uzak olur. Bak burası daha uzak olur. Burası daha uzak olur. Burası daha uzak olur. Ama burası en yakın noktası. O zaman şu çizgi en yakın noktası değil mi Allah aşkına? O zaman en yakın burası Tonguç Öğretmenim.
Evet hocam.
En yakın burası. Hemen geldik, süpersin. Hatta ölçelim istiyorsan Tonguç'um. Bak on santim.
Ölçelim, ölçmeden inanmam.
Ama buradan buraya mesafe on beş santim. Buradan buraya yirmi santim. Gitgide artıyor. Peki en uzak noktası neresi biliyor musun? Hemen sana göstereyim. Şurasıdır.
O zaman şuradan şuraya kadar olan mesafe de en uzak mesafesidir Tonguç'um. Dikkat et bak, buradan buraya mesafe kaç? yirmi altı santimetre. Ben çizim, çizince göremiyorum. Ama buradan buraya mesafe yirmi beş oldu. Buradan buraya mesafe yirmi üç, yirmi iki oldu. Buradan buraya mesafe on dokuz oldu. Buradan buraya mesafe on beş oldu. Buradan buraya mesafe on bir oldu. Buradan mesafe on oldu. Yani gitgide azalıyor. En yakın en uzağı anladık mı?
Evet hocam.
Süpersin. Şimdi hemen sana bir şey göstermek istiyorum. Şurası çemberin merkezi değil midir Allah'ını seversen?
Evet hocam.
Şu mesafe neydi? Yarı çap değil miydi Tonguç Eren benim? Bunu da hatırlayalım. Şu mesafe neydi? Bu da yarı çap değil mi? Şimdi bak, en yakınla en uzak arasındaki aradaki fark ne? Bu iki tanesi değil mi?
Evet hocam.
Yani çaptır. Bunu aklımıza koyalım. Şimdi geldik sorumuzu çözmeye. Yukarıda verilen çemberin P noktası en yakın noktasının uzaklığı. Yani şu mesafe kaç santimetreymiş? A, pardon. Ee, en yakın noktası A'ymış. O zaman bu nokta A'ymış. Tamam, eyvallah. E, en uzak noktası da B'ymiş. O zaman şurası da B'ymiş Tonguç Eren Bey'im. O da nasıl gösteriyorduk? Şöyle gösteriyorduk değil mi? Hop şöyle çizdik. Şimdi e, A P on birmiş Tonguç'um. A P on bir santimetreymiş. Buradan buraya mesafe. Mor. E, B P'nin uzunluğu soruyor. Yani yeşili soruyor değil mi bize? Şimdi Tonguç'um burası yarıçapı sekiz ise burası da sekiz değil midir Allah'ını seversen?
B P yeşil renk, evet. Evet hocam.
E şurası sekiz değil midir?
Evet.
Peki sekiz sekiz çapı kaç eder? on altı etmez mi?
Evet hocam.
Tonguç'um o zaman B P'yi söylemek istiyorum sana. Bak buradan başladık. Bir sekiz gittik. sekiz daha gittik on altı. on bir daha gittik. yirmi yedi santimetreyi söyleyen arkadaşlarımız. Gerçekten hepiniz inanılmazsınız. Hepiniz muhteşemsiniz. Çok zor bir soruydu. Bu soruyu yapabilen arkadaşlarımız gerçekten de zorlu bir soru yapmış oldular.
Bahar Naz zorlu zor olduğu için zorlu yapmış hocam. Mehmet Buğra Salman yapmış.
Bu arada, bu arada hemen Tonguç Eren Bey'im senle bir, e, bir canlı test çözmek için gideceğiz ama ödevini vermek istiyorum ilk başta sana.
Nasıl yani?
Ondan sonra canlı testimizi çözeceğiz. Hemen altı yaptık, yapacaklarımızı yaptık. Bugün öğrendiklerimiz çemberin iç bölge ve canlı testimiz geliyor bu arada arkadaşlar. İç bölge, dış bölge her şeyi öğrendik. Şimdi seninle beraber Tonguç Eren Bey'im.
Sürpriz var mı?
Evet, sürprizimiz de var. altıncı sınıf taktikli kitabımızdan. Ondan sonra tüm dersler Zoru Bankamızdan. Ondan sonra Dinamo'dan ve sıfırdandan Tonguç Eren ödevlerimiz var. Ödevlerimiz aşağıda yazıyor. Moderatör arkadaşlar mutlaka chat'e yazsınlar bu arada ödevlerimizi. Çemberin bölgeleri ve daireyi yaptık bugün seninle beraber Tonguç Eren Bey'im. E, hepsinin aslında testleri burada var. Taktikten işte sayfa yüz yirmi sekiz açıyoruz. Bu arada konularımız bitti neredeyse. Gerçekten de e, bitiriyoruz bütün derslerimizi. Son e, şeyimize geldik. Son konumuza geldik. Hadi bakalım bir gayret artık e, seneyi tamamlayacağız. Bu arada hadi bakalım şimdi seninle beraber nereye gidelim Tonguç Eren Bey'im? Seninle beraber canlı testimize gidelim.
Canlı test.
Hemen arkadaşlar Tonguç Akademi nokta com'a gelsin arkadaşlar. Evet, herkes hoş geldi. Tonguç Akademi nokta com'a geldik. Tonguç'um Tonguç Akademi nokta com'a geldikten sonra biz hangi ders yaptık bugün seninle?
Arapça dersi yaptık hocam.
Biz bugün, bu arada sınıfını iyi seçmeyi unutma. Matematik yaptık. Matematiğe tıklıyorum Tonguç'um. Matematiğe tıkladıktan sonra e, biz e, ne yapacağız? Çember var. En sağda altta görüyor musunuz? Çember geometrik şekiller.
Evet hocam.
Ona tıkladık Tonguç Eren Bey'im. Çembere tıkladıktan sonra Tonguç Eren Bey'im bak burada bir sürü çemberlerle alakalı videolarımız var. Bu sınıf anahtarı sisteminde bu arada. Onu da söylemek istiyorum Tonguç Eren Bey'im sana.
E, e, çemberlerle alakalı testlerimiz var. Hemen sana şurada göstermek istiyorum. Nerede? E, çember geometrik cisimler, hacim ve sıvı ölçümü, çember taktiklerle soru çözümü. Bak görüyor musun? Çember ve e, evet taktiklerle soru çözümü var. Evet arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Evet.
Hocam ne kadar çok eğitim var burada.
Evet. Buna tıklıyoruz. Nereye tıkladık hemen söyler misin bana? E, çember ve daire mavi kutuya tıkladık. Mavi kutuya tıkladıktan sonra e, şeye konu testlerine tıkladık sol alttaki ve canlı test çıktı.
Oo, canlı test. Nasıl çözeceğim hocam? Nasıl çözeceğim?
Canlı teste tıklıyoruz ve e, hemen çözüm yap diyoruz. Eyvah, hemen bir dakika bir problem çıktı. Hemen tekrar arkadaşlar e, şeye dönüyoruz. Stüdyomuza dönüyoruz. Bir hemen düzeltiyoruz. Herkes arkadaşlar tekrar giriş yapsın. Tonguç nokta com'a gelsin. Hemen hazırlıklarımızı yapalım. Canlı testimizi beraber çözeceğiz. Canlı testimizi beraber çözdükten sonra sizinle beraber e, hemen e, çözümüne geçeceğiz. E, hemen soru çözümüne geçeceğiz bu arada. Hemen tekrar geldik. Tekrar matematiğe geldik. Bir saniye dur bakalım hemen. Matematiğe geldik. Sonra sol altta matematikten sonra çember e, ve geometrik cisimler var. O kutuya tıkladık. Sağ altta özür dilerim. Sağ alttaki çember geometrik cisimler kutusuna tıkladık Tonguç'um. Hemen buradan evet. Sonrasında bak çember ve daire diye bir mavi kutu var. Görüyor musun altta sağda? Ona tıklıyoruz Tonguç abi benim. Ona tıkladığım zaman e, sol tarafta konu testleri var. Sol tarafta, sol altta konu testlerine tıklıyoruz ve canlı testimize tıklıyoruz. Canlı testine tıkladıktan sonra hemen teste başlaya tıklıyoruz Tonguç'um. Hemen buradan sorularımızı e, değiştirebiliriz. Gerçekten kaliteli sorular hazırladık. Hadi bakalım yap yapabilirsen. E, ben de bir tanesini işaretleyeyim, sallayayım ve e, bakalım kimler birinci olmuş. Bakalım Tonguç Eral'ım. Hadi bakalım. Değerlendirmemizi yap- yapalım. Kimler Tonguç kardeşliğinde birinci olmuş acaba? Evet geliyor arkadaşlarımız. Maşallah. Gerçekten de Tonguç kardeşliğimizi hemen okuyalım seninle beraber.
Hocam okumak istiyorum.
Ee, evet oku bakalım arkadaşlar isimleri.
Hocam Yusuf Baluken Bingöl'den, e, aynı zamanda Mehmet Akif Tekeli İstanbul Üsküdar'dan, Emir Bayrı Çorum'dan hocam, Çorum İskilip'ten, Esra Yalçınkaya Ağrı Doğu Bayazıt'tan, e, Taha Efe İpek Ankara Keçiören'den hocam, Bayram Koçoğlu Uzay'dan Satürn'den girmiş hocam sınava.
Tebrik ediyorum.
İrem Akın, Yiğit Ege, Selim, Beyza Nur Köklü.
Evet, herkes muhteşemsiniz gerçekten de. Tekrar anlatmak istiyorum. Aşırı basit bir şey aslında. Ana sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Ana sayfaya geldikten sonra matematiğe çalışmaya başlaya tıklıyorsunuz. Sonra alt tarafta sağ altta çember ve geometrik cisimlere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Herkes orada kutuya tıklasından sonra çember ve daire diye mavi bir kutu var. Mavi eğitimimiz, e, taktiklerle soru çözümü eğitimimiz. Sonra sol altta konu testleri var. Bunların hepsi bu arada sınıf anahtarı sisteminde. E, konu testleri ama burada canlı testimiz tamamen şu anda çözebileceğiniz bir test. Herkes çözebilir. E, canlı teste girdikten sonra Tonguç Adam benim ne yapıyorsun? Canlı teste girdikten sonra soru çözümüne bakıyorsun. İşte bu kadar. Canlı teste buradan girip hemen devam edebiliriz. Hadi bakalım o zaman şimdi soru çözümüne geçelim arkadaşlar. Ve e, hadi bakalım bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Oo, soru çözümü de mi var?
Merhaba arkadaşlar, altıncı sınıf matematik çember ve bölgeler konusuyla karşınızdayız. Eğer herkes buradaysa haydi geçelim soru çözümüne. Biraz önce konuyu dinlediniz, konuyu anladınız ve şimdi geldi sıra pekiştirmeye, son vurucu darbeleri yapmaya. Bu dersle birlikte tamamıyla çemberde çember ve daireyi öğrenmiş olacaksınız. Haydi bakalım, herkes buradaysa bakıyorum Fatih burada, Sude burada, Derya burada, Nilüfer burada. Haydi başlayalım arkadaşlar. Çemberin merkeziyle herhangi bir noktasını birleştiren doğru parçasına yarıçap denir. Yani elinizde ne var? Bir tane çemberiniz var. Çemberin bir merkezi var. Merkeziyle ne diyor? Çemberin herhangi bir noktasını, yani şunu birleştirirseniz buna ne diyeceğim? Yarıçap. Bunu birleştirirseniz buraya ne olacak? Yarıçap. Şurada çemberin üzeri, bakın burası çemberin üzeridir. Bu çemberin merkezidir ve O noktasıyla ifade ederim. Eğer buradan gelecek olursa bunu birleştirirsek burası da ne olacaktır? Bir yarıçap olacaktır. Geliyorum bu soruya. Ne diyor? Şekilde birim kareleri bölünmüş zeminde A merkezli iki birim yarıçaplı birim çember çizilirse hangi nokta bu çemberin dışında kalır? Ben çizmek için pratik bir şey yapıyorum arkadaşlar. Pratik bir şey yapmak için hemen ne yapacağım? Burada basit. iki yukarı çıkın, iki aşağı inin, iki sola, iki sağa. iki yukarı çıktım, iki aşağı indim, iki sola, iki sağa. Bunları birleştirirsem bu bana neyi verecek? Bir tane çemberi verecek. O halde bana ne diyor? Hangisi çemberin dışında kalır? Ve cevabımız ne oldu de. Arkadaşlar doğru cevap verenlerin adlarını okuyorum burada. Kimler D demiş? Bakalım bakalım. Biraz daha aşağı inelim. Kimler var doğru cevap veren? C pardon arkadaşlar. C diyen kimler var? Cemre var. Ondan sonra Tunahan var. Melek Sağlam var. Fatma Boz var. Dicle var. Sedat, Sedat cevap ver. Ne yapıyorsun sen? Fatma Boz var. O zaman geçelim arkadaşlar diğer sorumuza. Öncelikle bu soru benden neyi soruyor? Bunu irdeleyelim. Kareli zemin üzerinde T N G Ç noktalarından üç tanesi O merkezli çemberin üzerinde olduğuna göre hangi nokta bu çemberin üzerinde yer almaz? Bakın arkadaşlar, burada inanılmaz bir şey yapacağım. İnanılmaz şeyim nedir? Bakın. N noktasını bulalım. üç birim sağa gidiyorum. bir, iki, üç. üç birim de yukarı gidiyorum. bir, iki, üç. Baktım. Geliyorum bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bu da olur. Geliyorum buraya. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üç. Bu da olur. Ama buna bakalım. bir, iki, üç. Ama sola giderken bir, iki, üç gitmemiş. iki gitmiş. O halde Ç noktası çember üzerinde olmaz. Bakalım kim başka cevap verdi bu soruya? Doğru cevaplara bakıyorum. Kimler vermiş doğru cevap? Hemen kontrol ediyorum. Nerede doğru cevaplar? Şahin, bravo Şahin. Tebrik ederim. Dilek Yüce, bravo. Ondan sonra kim var? Kim var? Ömer, Ömer Arvars. Biraz daha dikkat etmen gerekiyor.
Ondan sonra bayağı kişi cevaplar vermiş. Dilek Yüce'yi gördüm tekrar. Beyza Tıraş'ı gördüm. Ondan sonra Ahmet Musevi'yi gördüm ama sanırım evet. Bir geçelim diğer sorumuza. Baha tabanı daire şeklinde olan bardağı kartona yerleştirerek bardağın dibinden çizmeye başlıyor. Ne yapıyor bu? Bardağın dibinden çiziyor. Bardağın dibinden çizersen sen ne elde edersin? Bir tane daire veya çember elde edersin ama sadece dibini çizdiğin için içi boş olur. İçi boş olduğu için bir çember elde ettik. Bakın yazıyorum. Çember. Devam edelim. Bağının çiziminde en uzak iki nokta arası beş santimetre. Aa, aa, çemberde en iki uzak, en uzak iki nokta arasındaki mesafeye ben ne diyordum? Çap diyordum arkadaşlar. Çap. O zaman çapımız kaçmış? beş. Çap ne demektir? İki tane yarı çap demektir. O zaman iki tane yarı çapı kaç bulduk? beş. Bunu hemen yazalım. Arkasından bardağın taban çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diyor arkadaşlar. O zaman biz ne yapacağız? Çevrenin formülü neydi? iki çarpı pi çarpı r'ydi. Bakın iki tane r'yi ne bulduk biz biraz önce? beş mi? Hemen yazıyorum beş. Pi'de soru kaç vermiş? üç. E, üç ile beşi çarparsak buradan ne gelir haliyle? on beş geldi. Evet, kimler doğru cevap verdi? Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Cemal Baran Yılmaz. Cemal ne yaptın? Kaç tane isim var burada? Tuğba Yeşilırmak. Ondan sonra başka kimler var? Bakıyorum bakıyorum. Halil Emre Vural, Abdurrahman. Ondan sonra kim var? Ponçik var. Elif Yirmili var. Onun üzerinde ne var? Miraç Hüseyin Güngör. Arkadaşlar kaç tane isminiz var böyle? Geçelim hemen <laughs> diğer soruya. K noktası neymiş? Çap uzunluğu bakın çemberin dışındadır. Elimizde bir tane neyimiz var? Çemberimiz var. Çemberin çap uzunluğu kaç? on dört. Şöyle o zaman yarı çap merkeze O diyecek olursam yediye yedi oldu. Buna göre K noktası çemberin merkezine olan çemberin ama nerede? K noktası çemberin dışında, K noktası şurada bir yerde olabilir. Buna göre K noktasının çemberin merkezine uzaklığının santimetre cinsinden en küçük tam sayı değeri. Yani K'yı ben nereye götüreceğim? Pıt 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 O'ya. E burada biraz daha mesafe var mı? Evet var. O zaman yediye bir şey eklemeniz gerekiyor. yediye bir şey ekleyerek elde edeceğiniz için yediden büyük olmalı ve cevabımız ne olmalı? D. Bakalım kimler D demiş? Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Evet canlarım. Evet. Kimler demiş? A, D yok. A, Hazal Şahin var. İlk cevap Hazal'dan geldi. Hazal'cığım tebrik ediyorum seni. Geçelim diğer sorumuza. Çemberin merkezinden geçen ve çemberin farklı iki noktasını birleştiren doğru parçasına çap denir. Yani şunu kastediyoruz. Çemberin iki tane noktasını aldım. Buradan birleştirdim ve nereden geçmesi gerekir? Merkezden. Buna ne diyorum? Çap. Yarıçap, yarıçap. Yani R'ye R olur. O halde gelelim burada dört eş çember birleştirerek A eş mi? O zaman yarıçapları eşit. R'ler eşit.
K'dan L'ye kaçmış? kırk. Buradan ta buraya kadar kırk. Çemberlerden birinin çapı. Hemen bakalım. Hemen bakalım arkadaşlar sizin için. R, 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 R. Kaç tane R var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane R kaçmış? kırk. Yazıyorum. O zaman beşe bölersek kırkı ne olur? beş tanesi kırk ise bir tanesi kaç olur? sekiz. Soru bize neyi soruyor? Çapı. Çap neydi arkadaşlar? Hatırlar mısınız? Çap ne demekti? iki tane R demekti. iki tane yarıçap demekti. iki çarpı sekizden kaç geldi buradan da cevap? on altı geldi canlarım benim. Evet, güzel D cevaplarını görüyorum. Bunu gerçekten anlamışsınız. Enes'e bravo, Fatma'ya bravo. Arkadaşlar gerçekten güzel dinliyorsunuz. Cemal biraz daha dikkat etmen gerekiyor. Dilek Yüce sen de bir önceki soruda doğru cevap vermiştin. Durmuşsun biraz daha. Cemal Baran Yılmaz biraz daha dikkat etmen gerekiyor. Aşağı inelim bakalım başka kimler doğru cevabı vermiş bize. Bakıyorum buraya Cemal Baran her şeyi söylemişsin sen de. O halde arkadaşlar gelelim ödüllü sorumuza. Ödüllü soruda teker teker hepinizin cevaplarını kontrol edeceğim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Sabırsızlıkla bakıyorum kimler doğru cevap verecek, kimler soruları güzel anlamış.